Hep bilinen e, işte saatin sallanması, şöyle bir bak gözlerin işte kapanacak şimdi falan diye böyle bir hani espri filmlerde de çok fazla yer etmiştir.
Saat.
Çocukluğuna gider.
Hı hı.
Bu mümkün mü? Yani çocukluğuna gitmesi, bir şeyi hatırlaması, gelmesi, tabii bilinçaltı terapistler de onu başka şekilde anlatıyor ama e, hipnozda da mümkün mü? Hatırlatmak ya da işte unutmak, tamam onun örneğini verdiniz. Telkinlerle bir şey yapılabilir. Sayıyı unuttu çocuk.
Hı hı.
E, bu da mümkün mü? Yani belli dönemlere gitmek, hatırlatmak mümkün mü?
Tabii. Tabii.
Evet.
Ya mümkün, e, bilinçaltı dediğimiz mekanizma çok büyük, geniş bir mekanizma. Yani anne, anne karnından başlayıp hayatının tamamını kapsayan bir şey. Ve mesela e, yirmi yedi yaşındasın ve yirmi yedi, yirmi yedi yaşındaki bir bireyin bütün hayatı, bütün anıları, sevdiği kişiler, okuduğu okullar, okuduğu kitaplara varana kadar bütün anılarının ve bilgilerin hepsi yüzde onluk kısmında gizli sadece. Yani senin sen olduğunu inandığın her şey yüzde onun. Geri kalan yüzde doksanlık kısım bilinçaltın. Ve bilinçaltının derinliklerine indiğin zaman e, tabii ki de çocukluğa inme, çocukluktaki bir travmayı atlatma aşamalarını her türlü gerçekleştirebiliyorsun. Bir kere bilinçaltına girdiğin zaman yine telkinler yoluyla e, birçok yani birçok tekniği var burada hani eğitimlerde anlattığımız. E, nasıl hani geri gidilir, yıl yıl mı gidelim, bir vagona atlayıp vagon geri geri mi gitsin gibisinden. O ana girip o andaki travmayı yakalayıp ha nasıl mesela o anda olduğunu görüyor birey. Birey hipnoz altındayken bütün tepkilerini verebiliyor. Yüzü eş, yani eksimeye başlıyor, ağlamaya başlıyor ve otomatikmen şu soruyu soruyoruz. Şu an ne görüyorsun? Ve büyük bir ihtimal bireyin bile unuttuğu o travmatik olay şu an yaşanıyor. Ve hipno uzman kişi uzman olması gerekiyor. Verdiği telkinlerle onu çözümleyip bireyi şu anda çok iyi ve mutlu bir insan haline getirebiliyor. Yani tabii ki de mümkün. O saat de bir nesne sadece, hani e, yıllardır filmlerde, dizilerde gördüğümüz. Hani bunu bir bardakla, bir e, saatle veya bir telefonla da yapabilirsin. Sadece saatin sallanmasına odaklan ve gözlerin yavaş yavaş kapansın.
En çok o bilinir ya.
Ha, o en, en çok bilindiği için o.
Kullanıyor, kullanıyor musunuz öyle bir şey, yapıyor musunuz? Siz başka.
Yok, gerek yok. Çünkü <laughs> yani o çok daha klasik eski metot bir şey.
Biz hiç kullanmadık değil mi?
Aynen. Ya bunun için hani illaki saat olmasına ya da başka bir şeye gerek yok.
Saat, aynen. Hı hı.
Hipnozda bir diğer etken de göz yormaktır. Ee, yani odaklanmak, göz yormak, hayal gücünü kullanmak. Çünkü e, saat sallanan bir saat tercih ediliyor. E, bu işimizi kolaylaştırıyor. Sallanan bir şeyi takip etmek gözümüzü yorar. İşte ya da ışığa baktırmak. Genelde bunu e, diş hekimleri kullanır. Tepede ışık olur bu açıdan.
Hı hı.
Ya da işte anestezi uygulamak isteyen doktorlar ışık tekniğini kullanıyorlar. Bu gibi şeyler göz yorduğu için hani en bilindik örneği de e, sallanan saat oluyor.
Sallanan bir saat, aynen.
Evet.
Ee, Hüseyin Bey göndermiş. Ee, konuklarınıza sorar mısınız? Hipnozda telkine en yatkın kişiler nasıl belirleniyor? Aslında birinci bölümde onun cevabını
Hı hı.
Hı hı.
verdiniz. Hani bir zaten
Evet.
Testler uygulayarak, aynen.
deniyorsunuz, testler yapılıyor birkaç kişi topluluk esnasında.
Hı hı.
Peki e, psikolojik rahatsızlıklarda nasıl kullanılıyor?
Kesinlikle.
Yani e, Bu farklı farklı rahatsızlıklarda mı yoksa genel anlamda da böyle bir çalışma var mı?
Tabii tabii tabii. Farklı farklı rahatsız, ya hipnoz, e, bilinçaltı bizim tamamımız.
Yani şunda olur, şunda olmaz diyebiliyor muyuz yoksa bir genelleme?
Yani bu konuda eğer ki bir problem yaşıyorsak, psikolojik bir buhran içindeysek ve ruhsal olarak problemliysek bunun kesinlikle bilinçaltında bir karşılığı var. Yani en basitinden ben son dönemlerde çok uyguladığım için O K B rahatsızlığında birebir bilinçaltı etkileri var burada. Yani O K B'nin e, birçok sebebi, yani obsesif kompulsif bozukluk. Yani bu ne demek?
Hı hı.
E, obsesyon, takıntı, kompulsiyon, e, bunu uygulayışa geçmek. Mesela nedir? E, insanların gördüğü sürekli elimi yıkıyor, elini yıkıyor.
Hı.
Senin gördüğün şu. Ya Ahmet işte sürekli elini yıkıyor ve temizlik takıntısı var. Bu sadece gözüken kısım. Bunun nedenini Ahmet bile bilemiyor. Tamam bunu yapıyor, Ahmet bundan rahatsız, bazen çıldırma boyutuna erişiyor ama Ahmet bunun nedenini bilmiyor. Ve biz e, bu uygulamada eğer ki psikolog, hani psikolog bunun farkına vardığı zaman hipnozla birlikte Ahmet neden böyle iniyor? Ahmet neden böyle? Ee, çok şiddetli bir baba baskısından veya aile baskısından, anne baskısından kaynaklanıyor. Ee, ya taciz olabiliyor, tecavüz vakaları olabiliyor. Ee, nedeni bu. Şimdi bilinçaltının normalde bireyde koruyucu bir tavrı var. Bilinçaltı şöyle, eğer ki sen çıldırma boyutuna erişeceğin zaman bilinçaltı seni durduruyor. Çünkü seni korumaya programlı, programlı. Ve otomatikman o anıyı bastırıyor ve sen onu unutuyorsun. Ya çok mesela çok saçma geliyor insanlar. İnsana tacize uğramış, tecavüze uğramış. Bunu nasıl unutabiliyor? Beyin bunu yapıyor. Eğer ki hayatı tutmak istiyorsan bunu yapıyor ama ilerleyen dönemde illaki bir ruhsal problemle karşına çıkarıyor. Hipnozla birlikte yine oraya inip e, o anı düzeltme eğilimine psikologlar, hipnoterapistler, psikoterapistler girebiliyor yani.